Uyuşturucu bağımlısı genç tabancayı temizlerken canından oldu. Diyarbakır'da yirmi iki yaşındaki uyuşturucu bağımlısı genç, iddiaya göre evde silah temizlerken kazara ateş alması sonucu hayatını kaybetti. Olay, Bağlar ilçesi Kaynartepe Mahallesi iki yüz kırk ikinci sokak bulunan bir apartmanın üçüncü katında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre yirmi iki yaşındaki uyuşturucu bağımlısı Haşim Bilici, iddiaya göre, evde ruhsatsız tabancayı temizlerken sağ omuzuna mermi isabet etti. Yanında bulunan arkadaşlarının haber vermesi üzerine olay yerine ambulans sevk edildi. Olay yerinde yaralıya yapılan ilk müdahalelerin ardından, hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen genç kurtarılamadı. Güvenlik güçleri olayla ilgili geniş çapta inceleme başlatılırken, evin içerisinde tabancaya ait mermi ve bir miktar uyuşturucu tespit etti. Gencin yanında bulunan bir kız ve bir erkek arkadaşı ifadesi alınması üzere karakola götürüldü. Olayla ilgili geniş çapta inceleme devam ederken, gencin otopsisi yapılmak üzere morga kaldırıldığı öğrenildi.